Selamlar sevgili kıymetli yaşamın kıymetli mensupları. Esmalarla Şifa serimize devam ediyoruz. Lütfen videomu beğenip paylaşıp bu konuda beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Es-Semi esmasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Perşembe gününe ait bir esma. Ya Semi Celle Celaluhu isminin her şeyi işiten, kulların niyazını kabul eden, yaratıcının katındaki bütün faziletlerinin bende aktif hale gelmesinin, günlük hayatımı bu faziletlerle yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Tüm hayırlı dualarımın yaratıcı tarafından kabul edildiğini duymanın nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. Beklediğim ve beklemediğim yerlerden ve kişilerden sevindirici haberler duymanın nasıl hissedildiğini biliyorum ve anlıyorum. İnançlarına evet diyen herkes için şifası sonsuz ve daimi olacak şekilde herkese yüklüyorum arkadaşlar. Zamansız mekansız her evet dediğinizde alanınızda aktive olacaktır. Evet, sevgiyle şifa olsun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip başkalarıyla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.